Evet değerli arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şimdi burada ben birkaç kelime edeceğim. Çok fazla uzatmayacağım sözlerimi. E, işin esasında Tahsin Hoca konuyu anlatacak. Konumuz da çocukların istismarı, yani her türlü istismar ve ihmali. Doğru adını tam koyalım. Ben ama ondan önce birkaç şey söyleyeceğim. Şu konuşmamı da e, klasik hani bu sunumlarda veya programlarda yapılan konuşmalar gibi addetmeyin. Biraz daha doğal yapacağım. Biraz e, odaklanabilirseniz çok da uzatmayacağım ben söylemiş olduğum gibi. Çünkü ortam kalabalık, e, sıkabilir hepimizi. Benim peşimden de hocamız konuşacak. Özellikle de e, okul yöneticisi olan arkadaşlar da konuya e, güzel e, adapte olursa daha mutlu olacağız. Ve böylece amacımıza ulaşmış olacağız. Konumuz arkadaşlar e, çocukların istismarı. Çocuk istismarı tabii birkaç boyutta ele alınıyor. Bunun içerisinde fiziksel istismar var, ruhsal istismar var, cinsel istismar var. Son günlerde özellikle gündeme geliyor. Ee, çocukların ihmali var. Yani birkaç istismar konusunu zaten bize hocamız bahsedecek. Tabii çocuk dendiği zaman akla e, toplumun dezavantajlı bir grubu hemen ön plana çık, akla geliyor. Hemen ön plana çıkıyor dezavantajlı bir grup. Çünkü çocuklar toplumun içerisinde yaşayan diğer bireylere göre daha savunmasız ve yardıma muhtaçlar. Ki zaten buna bağlı olarak dünyaya şöyle kuruluş aşamasından beri baktığımız zaman e, kişilerin ya da toplumun hukukunu koruyan hukuk dalları içerisinde hep bir özel hukuk dalı gelişe gelmiş. Yani günümüze kadar. Mesela insan hakları sürekli evriliyor, daha da gelişiyor. İnsan hakları günden güne daha da gelişiyor. Kadın hakları diyoruz, kadınlarla ilgili olan haklar günden güne daha çok gelişiyor. Engelli hakları diyoruz, bunlar. Hatta hayvan hakları, değil mi? Günümüzde tartışılıyor. Daha başka boyutlara gelecek. Doğanın hakları mesela, bitkiler, böcekler, bunların bile hakları var. İşte çocuk hakları da bu spesifik dallardan bir tanesi. Ve söylemiş olduğum gibi her geçen gün daha fazla bizim için önemli hale geliyor. Türkiye'de de bu noktada esasen kurumsal olarak e, strateji belirlenmiş değil. Somut bizim çocukların e, istismarı ile ilgili bir kurum stratejisi benimsenmiş değil. Ülke genelinden bahsediyorum, Türkiye genelinde. Ama bu konuyla ilgili bir strateji belirlenmesine ihtiyaç var mı? Var. Yani bu işi, e, bugün Reşadiye'de yapacağımız işi belki e, müstakil olarak sadece bakın bu toplantımız veya bu sunum farkındalık oluşturma anlamında. Yani bir ön e, bu işle ilgili e, bilgi verme ve bir farkındalık oluşturmak için. Muhakkak ki bunun e, başka aşamaları olacak. Ondan bahsedilecek. Ama şu yaptığımız ülke genelinde yapılması gerekiyor mu? Yapılması gerekiyor. İnsanların bununla ilgili bilinçlendirilmesi gerekiyor mu? Bilinçlendirilmesi gerekiyor. Çünkü neden biz bu işe öğretmenlerle başladık? Şundan dolayı.
E, devletin özellikle taşrada en ücra noktasında vatandaşlarla, daha da özelinde çocuklarla irtibat kuran tek kişisi öğretmenler. Bakın imamlar demiyorum. İmamlar da var köylerde ama çocuklarla o kadar iç içe dış dışa değil. Ama öğretmenler aileden sonra en fazla çocuklarla iletişime giren kesim. Ve öğretmen ne yapacağını, ne yapması gerektiğini iyi bilirse ve biraz sonra anlatılacak meyanda eğer doğru teşhisler koyabilirse ve biz burada üç yüz kişi olduğunu varsayıyorum. Bu üç yüz kişiye bir emek veriliyor ve bir şey ortaya konuluyor. Eğer bu istismara uygula-, uğrayacak bir tane çocuğu kurtarabilirsek ya da daha da önemlisi uğrayanları kurtarmaktan ziyade uğraması muhtemel olan bir tane çocukla ilgili önleyici bir önlem alabilirsek, bunu engelleyebilirsek bu hedefimize ulaşmış olacağız. Ha iki tane olursa, üç tane olursa, on tane olursa bu hedefimize daha çok ulaşmış olacağız. Ve aynı zamanda burada arkadaşlar e, verilecek olan bilgiler sadece sizin Reşadiye'de kullanacağınız ya da Reşadiye ile sınırlayacağımız e, bir kapsamda değil. Siz bunu e, gideceğiniz, görev yapacağınız her yerde kullanacaksınız. Yani kafanızın e, bir köşesinde bu konu her zaman ön planda olacak. Ama aynı zamanda günlük hayatınız içerisinde de kullanacaksınız. Çünkü biz her ne kadar burada memurlar olarak, kamu kurumu çalışanları olarak bir arada olsak da kendi çocuğumuz var, yakınlarımız var. Onlara da gün içerisinde istismar uyguluyoruz. Nasıl uyguluyoruz? Bazen e, çocuğu dövenler oluyor. Bazen eve akşam yorgun gidiyoruz. Televizyonun karşısında uzanıyoruz. Çocuk geliyor bir şey anlatıyor. Çocuğu dinlemiyoruz. Çocuk orada da bir istismara uğruyor aslında. Veya kızıyoruz çocuğa, o da bir istismar çeşidi. Ha, bunun bir ileriki boyutu, en ileriki boyutu e, cinsel istismar. Maalesef e, bu konuya da özel bir önem gösteriyoruz. Çünkü cinsel istismar toplumun özellikle göz ardı ettiği ya da e, toplum içerisinde gizlenip daha sonrasında çok acı bir şekilde sonuçlar alınabilen bir istismar türü ve bu konu e, içeriği itibariyle de çok hassas. Bu konunun mağdurları özellikle toplumda ciddi bir yüzde oluşturuyor ve bilimsel araştırmalara göre yirmi yaşından sonra istismara maruz kalan kişilerin yüzde doksan üçü ila beşinde bu istismarın izleri hayat boyu devam ediyor. Aynı zamanda bu istismarı uygulayan kişilerin yüzde kırkı da Kendi hayatında büyüdükten sonra bu istismarı diğerlerine uygulama meyilinde oluyor. Maalesef bununla ilgili olumsuz böyle yüksek e, istatistikler elimizde var. Dolayısıyla ben söylemiş olduğum gibi burada bu toplantının amacı farkındalık oluşturmak. Çünkü istismar deyince bununla ilgili bazılarımız içimizden e, kavramı duymuştur, hiçbir bilgi sahibi değildir. Bazısı daha ilgilidir, konuyu biliyordur. Bazısı istismar çeşitlerini bilmiyordur. Bazı arkadaşlar da istismardan şüphelenmiştir. Mesela okuttuğu çocuklardan veya çevresinde gördüğü çocuklardan istismar uyguladığı, uğradığını düşünüyordur. Bununla ilgili nasıl hareket etmesi gerektiği noktasında kafasında soru işareti vardır. Çünkü neden? İstismar tespit edildiği zaman ya da istismardan şüphelenildiği zaman her zaman insanlar bunu bildirme noktasında rahat davranamıyor. İnsanların kafasında soru işaretleri olabiliyor. Niye? Ee, yaşadığınız yerdeki mesela köy diyorsak eğer, köydeki çevresel baskıdan korkulabiliyor. İstismar uygulayan kişinin, e, diyelim ki öğretmene, somut olay üzerinden konuşuyoruz. Öğretmene uygulayabileceği fiziksel şiddetten ya da e, manevi şiddetten korkulabiliyor. Oradaki konum, konumuyla ilgili bazı sıkıntılar olabiliyor. Ya da e, buna benzer çekinceler oluşabiliyor. İşte biz bunları minimuma indirmek için aslında bir model üzerinde de çalışıyoruz Gazi Osman Paşa Üniversitesi ile beraber. Tahir Hoca ile beraber biz e, bunu da hayata geçireceğiz. O kendisi zaten anlatacak. Konunun özünde de şu var. Bizim bu yapacağımız çalışmalar şu anda bugün evet belki bir durum tespiti yapacağız ama biz bunu önümüzdeki eğitim öğretim yılından itibaren bir metodoloji çerçevesinde eğitim sisteminin içerisine sokacağız. Yani bu istismarla ilgili çalışmaları kurumsallaştırmış olacağız. Bizim hedefimiz bu. Ve bununla ilgili nasıl sonuçlar alacağımız, bunun nasıl takip edileceğiyle ilgili de modeller oluşturuyoruz. Onun üzerinde de çalışıyoruz. Biz burada istismar, müdahale ve önleme birimi kuracağız. Bu birim aracılığıyla bu olaylar takip edilecek. Ben sadece şunu sizden rica ediyorum. Bu toplantıyı dinlerken biraz konsantre olalım. Çok fazla konudan kopmadan günlük hayatta yaşadığımız şeyleri de düşünerek e, o muhacede bir bakalım konuya. Çünkü e, gerçekten şüphelendiğiniz ya da bu işi başına geldiğiniz düşündüğünüz bir çocuğun elinden tutma imkanınız var. Bunu beraber yapabiliriz. Bu konuyla ilgili olarak bizim bu kuracağımız birimden önce eğer böyle şüphelendiğiniz kişiler varsa bunları bizzat e, Milli Eğitim Müdürü'ne Ve hatta direkt bana söyleyebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Ben bu konuyla çünkü özel, hassas olarak ilgileniyorum. Direkt benim yanıma da gelip bana söyleyebilirsiniz. Bu konuyla ilgili yapacağımız çalışmalar, tekrardan altını çiziyorum. Herhangi bir mağduriyet doğmaması için hem sizin tarafınızdan hem de istismarı gerçekleşip gerçekleşmediğini bilmediğimiz için ee, yaptığını iddia edeceğimiz kişi açısından, bakın altını çiziyorum, iddia edeceğimiz kişi açısından hassasiyet doğuracağı için gizli yapacağımız çalışmalar olacak. Ee, üzerinde titiz duracağımız çalışmalar olacak. Bunun için söylemiş olduğum gibi rahat olabilirsiniz ve şüphelendiğiniz vakaları bize bildirebilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi ikinci dönemle beraber, özür diliyorum, ikinci dönem dedim, yanlış oldu. Önümüzdeki eğitim öğretim yılıyla beraber biz bu işi e, kurumsal bir altyapıyı oluşturacağız. Ondan da haberiniz olacak. Devlet özellikle sosyal, e, laik demokratik hukuk devleti diyor ya anayasada. Sosyal devlet olmanın vasıfları önemli. Ne kadar sosyal konularla ilgilendiğinize bağlı veya yaptığınız işleri e, ne kadar gösterdiğinize, üzerine düştüğünüze bağlı. İşte devlet bu anlamda Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nı kurarak aslında e, ciddi bir irade beyanında bulundu. Fiiliyata döktü işi. Çünkü Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın kurulmasıyla toplumda dört tane dezavantajlı grup olan kadınlar, yaşlılar, engelliler ve çocuklar. Bu dört dezavantajlı grup e, sac ayağına oturtularak, yani bunların e, üzerine inşa edilerek bu bakanlık kuruldu. Ve bunlarla ilgili çalışmalar yapılıyor. Ama söylemiş olduğum istismarla ilgili olan kısım çok özel ve Türkiye'de bakir bir konu. Sadece kavram boyutunda kalabiliyor. Bunu biraz daha e, işlemeye çalışıyoruz. Bununla ilgili de söylemiş olduğum gibi kurumsal bir yapı olmadığı için, kurumsal bir strateji belirlenmediği için biz bunu üniversiteyle beraber geliştirdiğimiz e, bir model çerçevesinde inşallah uygulayacağız. Ben sözlerimi çok da fazla da uzatmayacağım. Zaten teknik kısmıyla ilgili bilgiyi e, hocamız verecek. Ben şimdiden katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ee, Selim Bey'e de sunumlarından dolayı az önce Her Şey Seninle Başlar projesinden bahsetti. Bu da bizim lokal olarak uyguladığımız bir proje. Üç buçuk yıllık bir proje. Biz bunu e, ölçülebilir, yani so, e, kültürel ve akademik anlamda ölçülebilir e, da, dayanakları, e, altyapısı var, özür diliyorum. E, ölçeceğiz bunu. Bunda da ne kadar başarılı olduğumuzu göreceğiz. Ee, İnşallah bunu da ilçe genelinde uygulama niyetimiz var ama şu anda dediğim gibi bir ön değerlendirmesini Bozcaada'da yapacağız bunun.
Ben de ona e, bu projenin koordinatörü olduğu için teşekkür ediyorum. Yine Milli Eğitim Müdürlüğü personellerimiz, e, onlar da bu işle ilgili olarak ilgileni- ilgileniyorlar. Onlara da hasreten teşekkür ediyorum. E, dolayısıyla hepiniz hoş geldiniz tekrardan.